Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Dust Lands oynayacağız. Bu Dust Lands Google Play'de global olarak yeni açıldı. Ben daha önce oynamıştım. Yani 8-9 ay önce oynamıştım bu oyunu. APK olarak. Kanalda da tanıtmıştım. İşte globale açılacak diye. Videonun altına baktım. 8-9 ay olmuş videoyu paylaşalı. 9 ay sonra global oldu oyun. Anca global yaptılar. Global yaptılar fakat bir işe yaramadı. Neden bir işe yaramadı? Oyunu yeni sunucu açmadılar. Üçüncü sunucudan başlattılar. Eski sunucudan. Eski sunucudan da başlatınca bayağı bir gelişmiş arkadaşlar var. Oyuncular var. O yüzden dördüncü sunucuyu umarım açarlar. Çünkü oyunda jump sistemi var. Şuradan göstereyim ben. Şuradaki neredeydi o? Şurada. Bu çaylak sunucular arası bilet. Bu bilet sığınağınızı 12 seviyede bıraktığınızda yeni sunucu açıldığınızda jump yapmanızı, yani sunucu değiştirmenize yarıyor. 7 gün içinde yeni sunucu açarlarsa bu bileti kullanabiliyorsunuz. Discord sunucusunda yeni sunucunun açılması 2-3 haftayı bulur dediler. Base'imizi yerin altına kuruyoruz. Yerin altında şöyle binalarımızı yükseltiyoruz. Burası ana binamız. Ana binamızı ne kadar çabuk yükseltirsek, ne kadar çabuk ilerlersek o kadar iyi. Burada şimdi bize hızlandırma kullandıracak. Şöyle kullanalım hatta. Burası da depomuz. Depomuzu da yükseltelim. Oyun strateji oyunu. Komutan çekilişi yapıyorsunuz. Komutanlar kazanıyorsunuz. Ondan sonra şimdi göstereceğim, bölümlere giriyorsunuz. Bölümlere girdikçe de orada şöyle komutanları da açayım hatta ben. Bunlar oyunun size ilk verdiği komutanlar. Buradan level atlatıyoruz, yıldız atlatıyoruz, seviye atlatıyoruz. Hatta kullanalım, şurada bir seviye atlatmayı göstereyim. Seviye kitapçıkları kullanıyoruz. Şuradan da yıldız atlatıyoruz. Aynı komutanın aynı kartı çıkarsa. İlk çekilişte büyük bir ihtimal size bunu verecek, Jim Fox'u. Toplayıcı komutanlarımız var. Savaşçı komutanlarımız var. Nasıl diyeyim, piyade komutanlarımız var. İşte onlara göre ne oynayacaksanız, piyade mi oynamak istiyorsunuz, okçu mu oynamak istiyorsunuz, süvari mi oynamak istiyorsunuz? Oradan seçebilirsiniz. Komutanları ona göre seçebilirsiniz. Hoş geldin, bonuslarımızı da alalım. Şuradan şu görevlerimizle ilerleyelim. Hem konuşalım hem görevlerimizle ilerleyelim. Buradan yükseltelim şunları. Buradan görevleri yaptıkça birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye gidecek. Şuradan da haritada buradan bölüm açacaksınız.
Şuradaki bölümleri de yapalım hatta. Bunları da açalım. Yiyecek fabrikası da sabitlendi. Yiyecek fabrikalarına görevli atayabiliyorsunuz. Görevli atama yapabiliyorsunuz. Görevleri topladıkça. Şöyle hızlı hızlı geçelim bunları. Şurası da meydan okuma. Burayı sürekli oynamanız gerekiyor ki XP kitapları kazanın, hızlandırma kazanın. Buradan takımınızı yaptığınızda zaten burayı şurada otomatiği var. Şurada çarpı 1 çarpı 2 diye açılacak sonra 3'te 4'te. Sıra tabanlı olarak oynuyorsunuz burayı. Gördüğünüz gibi her komutanın kendine özgü skill'i şeyleri var. Skill'leri var. Ultileri var. Oyun 3. sunucuda devam ediyor şu an. Eski sunucuda devam ediyor. Umarım dediğim gibi yeni bir sunucu açarlar. Oyun strateji oyunu. Binalarınızı yükseltiyorsunuz. Asker basıyorsunuz. Asker binalarınızı yükseltiyorsunuz. Discord grubumuz var. Discord grubumuza katılabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakacağım. Discord grubumuzda yeni çıkan oyunları, çıkmış oyunları ve çıkacak oyunları, APK oyunları paylaşıyoruz. Fikir alışverişleri yapıyoruz. Discord grubumuza gelirseniz yeni oyunlardan hem haberdar olmuş olursunuz, hem çıkacak oyunları APK olarak oynayabilirsiniz. Discord sunucumuzda bu oyunu APK oynayan çıkmadan önce, yani Google Play'e düşmeden önce APK oynayan arkadaşlarımız da var. Çıkınca beraber oynarız dedik. Orada yeni sunucu açıldığında Discord sunucusunda toplanıyoruz. Yeni sunucu açıldığında hep beraber oynayacağız. Aramıza katılmak isterseniz gelebilirsiniz. Bir ittifak kuracağız. Yani şöyle göstereyim. Şu an bölge 3'teyiz. Bölge 4 açıldığında bir ittifak kuracağız. Yani bir klan kuracağız. Discord sunucusunda organize oluyoruz. Sonra hep beraber oraya geçeceğiz. Orada oynayacağız. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bir strateji oyunu. Binalarımızı yükselttiğimiz, komutanlarımızı yükselttiğimiz bir strateji oyunu. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.